Evet. Bir hafta arayla ameliyat oldular.
Şimdi burada karaciğer hayati bir enzim var. Onu üretemiyor. Ama siz üreten bir karaciğeri taktığınızda
Dokunma. Tamam babacığım.
Gel.
Aa, baba gelmiş Zeynoş'um.
Aa.
Hoş geldiniz.
Tamam.
Tamam bir tane. Tamam, bir şey yok. Merak etme. Bir şey yok. Bir şey yok. Al sen topunu.
2 yıllık bir ömre ne kadar benzerlik sığar? Henüz 2 yaşında olan çocuklar, yaşları, kaderleri, hastalıkları aynı olan Zeynep bebekler babalarının karaciğeriyle yeniden yaşama tutundu.
Karaciğer nakli başarıya ulaştığını gördük biz. Çünkü izlemde bu çocukların bütün tedavilerini kesmemize ve besinlerini, yiyeceklerini serbestleştirmemize rağmen değerleri çok normal geldi. Hayatlarını artık normal bir birey gibi devam ettiriyorlar. Eğer ki karaciğer nakli sürecinde bir sorun yaşamazsak bundan sonra sağlıklı bireyler olarak aramızda yaşayacaklar.
Bu hastalıklar ne kadar iyi tedavi edilirse edilsinler mutlaka yetersizlik oluyor ve çocuklarda zeka geriliği kaçınılmaz oluyor. Örneğin bu çocuklardan arada bir nöbet geçiriyorlardı. Çok düzgün tedavi edilmelerine rağmen, düzgün bir şekilde takip edilmelerine rağmen bunun önüne geçemedik. Ama karaciğer nakli olduktan sonra, işlem tamamlandıktan sonra yani ölçtüğümüz kandaki bir takım madde düzeyleri normal değerlerde seyretti ve bir daha nöbet geçirmediler. İlginç olan tabii bu çocukların işte 2 yaşın altında olmaları, ikisinin adında Zeynep olması, ikisinde babadan karaciğer parçası almamız idi. Ameliyatları birer hafta ile arayla yaptık ve Allah'a şükür ki ciddi bir sorun yaşamadan şu anda hayatlarını devam ettirmekteler. Bu tür ameliyatlar yaklaşık 30 kişilik bir ekip tarafından gerçekleştiriliyor. Bizim ekibimiz bu konuda çok güçlü bir ekiptir. Her biri yaklaşık 6 saat süren bir ameliyat sürecinden geçiyor.
Bizim çocuğumuz 3 günlükken hastaneye yatış yapıldı. Bilmiyorduk o zaman hastalığını. 11. gününde Uludağ Üniversitesi'ne geldi yoğun bakıma. Çok ağırdı o zaman süreç. Dünyamız bir anda kararmıştı. Hiç bilmediğimiz bir hastalıkla savaşmaya başlamıştık. Hiçbir şey bilmiyorduk. Her şeyi araştırarak öğrendik.
Sonrasında çocuğumuzun işte normal çocuklar gibi beslenemeyeceğini öğrendik. Sürecin normal ilerleyemeyeceğini, her an böyle yüreğimiz ağzımızda, evladımıza bir şey mi olacak, aç kalamaz, mamasından fazlasını içemez, diyet mamalarla besleniyor, istediği hiçbir şey yiyemeyecek bir şekildeydi. Babası çok erken nakile karar vermişti. Nakil şu an toplum arasında çok korkulan bir şey. Ben o yüzden çok korkmuştum bir anne olarak, hani evladını kaybetme duygusu. Ama babası da durumunun daha iyi olmasını istiyordu. O zaten karaciğerini vermeye en başından gönüllüydü. Ben çok korktuğum için hani 2,5 yaşına kadar bekledik. Sonra eşim artık hani böyle olmayacağını, çocuğumuzun 2,5 yaşına geldiğini, artık istediği şeyleri yemesini istedi. Hayatının daha kaliteli olmasını istedi. O şekilde karar verdik. Uludağ Üniversitesi'ne başvurduk.
Çocuğumuz ilk doğduğunda böyle bir hastalıkla karşı karşıya kaldık. Çok hazırlıksızdık. Bu bir de genç olmamızdan dolayı da çok zorluklar çektik. Özellikle annesinin gece her şeyin dakikalı olmasına kaynaklı. Ama yani artık kulaklarımız alarm seslerine alışmıştı. Hiçbir şekilde uyanamıyorduk. Ama işte doktorlarımızın bunun tek çözümünün karaciğer nakli olduğunu söyledi. Bu süreci değerlendirdik doktorlarımızla beraber. Uludağ Üniversitesi'nde her şey başladı. Bundan sonra da işte uyumlu olarak beni görülmüş olması zaten ülkemizde çok bir organ naklinin yaygın olmamasından dolayı. Ama Allah'a şükür benim uyduğu için çocuğuma hiç düşünmeden verdim.
Biz sadece hani diğer kaybettiğimiz bebeklerden dolayı hastalığı biliyorduk. Zeynep'te de bunun olacağını az, az çok tahmin ediyorduk. Ama ben sadece özel mamaları kullanacak, bunun dışında başka bir şey olmayacak diye düşünüyordum. Ama hastalıkla karşılaştığımda ben çok yıkıntı yaşadım. Hani özel ilaçları, işte gelişimi geri olacak, birçok şeyi yapamayacak, bir sürü şey, sık sık hastane yatış süreçleri. Bunlar bizi tabii ki çok üzdü, çok yıprattı. Tabii o tabii ki yani doktorlarımız Allah razı olsun hani bize çok yardımcı oldular ona. Çok destek oldular.
Kızımızda böyle bir sorunumuz vardı. Çok şükür 2 yıldır bu süreci takip ederek hocaların sayesinde geldik. Bugün de nakil ameliyatımızı olduk. 15 gün oldu çok şükür. İyiyiz. Benim durumum da iyi. Kızım da gayet iyi gidiyor. Hocalarımız bize yönlendirdiler. Artıyı eksiği anlattılar. Biz de mecbur olmazsa sonu daha kötü olacağını bildiğimiz için en kolay yol bu. Başka çaremiz olmadığı için, beklersek süremiz uzun olacağı için karar verdik.